Memur ve memur emeklilerini yani yaklaşık 6.5 milyon kişi ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinde yarın kritik gün. 1 Ağustos'ta başlayan görüşmeler kapsamında hükümet ilk zam teklifini yarın sunacak. Peki memurlar ne talep ediyor? Yarın nasıl bir sonuç ortaya çıkabilir? Yanıtı haberimizde.
Her zaman insan odaklı emeğin ve alın terinin hakkını ettik.
Hükümetin memur ve memur emeklisine ilk zam teklifini sunmasına saatler kala Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan hem tarih hem de uzlaşı mesajı verdi.
Ağustos ayının sonunda tüm tarafları memnun edecek şekilde hayırla sonuçlanacağını ümit ediyorum.
6,5 milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri 1 Ağustos'ta başladı ve yarın itibariyle artık müzakere sürecine geçiliyor.
Birinci yıl %70, ikinci yıl %40 olmak üzere %110 teklifle masaya gelmiş durumdayız.
Memur Sen 2024 için %70 zam talep ediyor. Memurların talepleri arasında 8.077 liralık seyyanen zammı memur emeklisi için de uygulanmasıyla birlikte 7.650 liralık kira yardımı da var.
Bugüne kadar milletimizden gelen talep ve istekleri hiçbir zaman geri çevirmedik.
Hükümetin memurlara ilk teklifi ne olacak? Memur Sen o teklife ne diyecek merak konusu. İlk teklifin kabul edilmemesi halinde hükümet 17 ve 22 Ağustos'ta yeni teklifler sunacak. Taraflar arasında yine de uzlaşı sağlanamazsa 23 Ağustos itibariyle kamu görevlileri hakem kurulu girecek devreye. Son kararı kurul verecek ve en geç 30 Ağustos'a kadar süreç tamamlanmış olacak. Ancak Çalışma Bakanlığı'nın hedefi hakem heyetine bırakmadan uzlaşıyı masada sağlamak.